Biliyor musun? Güneşin, ayın, bütün yıldızların birer melaikesi var. Yani vekil kılınmış melekler. Yere düşen her bir yağmur tanesini birer melaikenin taşıdığını bilir misin? Onun için yağmur yağdığı zaman damlalar birbirlerine hiç değmezler.
Abla ne kadar güzel söylüyorsun. Kurban olurum, devam et.
Aslında biz de bulunduğumuz yerde yalnız değiliz. Yalnız olduğumuz zaman bile yalnız değiliz. Onlar hep aramızdalar. Düşüncemizi, yaptıklarımızı yazıyorlar. Yazıcı melekler. İnsanlar dünya hayatında melek görebilirler. Kur'an temessül diye yazar bunu. Ama ölüm anında herkesin göreceği tek melek, beyaz melek. Ben onu görüyorum.